Bizleri bu er meydanlarında hiçbir zaman yalnız bırakmayan Balıkesir Ticaret Odası Başkanımız Sayın Rahmi Kula er meydanımızda. Değerli konuklarımıza İvrindi Belediye Başkanımız Sayın Önder Lapanta adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bir adet cep telefonu, bir adet anahtar bulunmuştur. Kaybedenin tarafından almaları önemli arz olur. Bilal Kahraman, Serhat Tekin.
Evet.
Oğlum bir şey yoktu ki. Adam güreş parasını dedim, bir dalsın dedim.
Evet değerli güreş severler, Atasporumuz güreşe vermiş olduğu maddi manevi hizmetlerden dolayı Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş adına pehlivanlarımızın olmazsa olmazı kısmeti, minyatür kısmeti takdim etmek üzere Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Fatih Küçük, yine bölge sorumlumuz Sayın Ercan Gençdoğan'ı her meydana davetimi arz ediyorum. Plaketlerini almak üzere.
Deste küçük boyda puanlama saati gelmiştir.
22. Geleneksel İvrindi Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda İvrindi Belediye Başkanımız Sayın Önder Lapanta'yı her meydana davetimi arz ediyorum. Evet, Sayın Başkanım, plaket takdim edeceğiz. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş adına Atasporumuz güreşe vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Fatih Küçük ve yine bölge sorumlumuz Sayın Ercan Gençdoğan. Sayın Başkanım, sizi şöyle ortaya alalım. Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'in de teveccühlerini, selamlarını iletiyoruz. Bu güzel tabloyu coşkuyla alkışlıyoruz.